Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay'dan sesleniyoruz. Yanımızda gayrimenkul sektöründe faaliyetlerini sürdürmekte olan Müslüm Bey ve Mert Bey bulunmakta. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bize ve seyircilerimize kendinizden bahseder misiniz? Ne zamandır bu sektördesiniz?
2014'ten beri bu işi yapıyorum. Gayrimenkul işine uğraşıyorum. Yani yaklaşık yani 8-9 seneden beri bu işteyiz.
Kardeşiniz de sizinle birlikte bu işte.
Evet, 2018'den beri kardeşim beraber ortağız.
Ortaklık mevcuttayız. 2018'de bu işe girdim ben abim sayesinde. Abim sayesinde ortaklığımızı devam ettiriyoruz. İşimizin başındayız çok şükür, yani devam ettiriyoruz işimizi.
Ne güzel bir aile şirketi olarak devam ediyoruz. Peki buradaki faaliyetlerimiz tam olarak nelerdir?
Gayrimenkul olarak işte yani sonuçta biz müşterilerimizin yani 1+1, 2+1 yani arsa alım satım işlerine uğraşıyoruz. Özellikle kendi arsalarımız, kendi iş yerlerimiz, onları alım satımı diye çoğunda yapıyoruz.
Daire, arsa ve iş yeri üzerine alım satım gerçekleştiriyoruz. Daha çok arsa ağırlıklı anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki Müslüm Bey, son olarak seyircilerimize ve bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Tabii ki var. Yani bizim için tabii ki arsa, dairelerimiz, ofislerimiz, gayrimenkullerimiz, tabii ki satışlarımız var. Ama bizim için önemli olan alım olmasa da buyursun gelsinler, güler yüzümüzü görsünler, ofisinde ağırlamak isteriz.
Tabii ki. Peki sizler Mert Bey, sizlerin son olarak söylemek istediği bir şey var mıdır?
Yani her şeyden önce dostluk önemli bizim için. İlla ticaret olacak diye bir şey yok. Ofisimiz herkese açıktır. Herkesi de bekleriz mutlaka ofisimizde çay kahve ikramımız için.
Evet efendim, bugün Hatay'dan Mert Bey ve Müslüm Bey ile sizlere seslenmekteydik. Kendilerine verdikleri değerli bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.